Ee, peki sizi tanıyalım.
Ben ayap. Görevim yumurta toplamak.
Yumurta toplayıcısı.
He.
Ama sen elinde küt var arasında. Demin bana da çarptın. <laughs> Aman bize çarpmadan. Peki şu elindeki ne?
Bu değil.
Bu, şu elindeki ne?
Ha, çan çan.
Bunlar ne? Elinde, elinde şeyler var.
Bu bu alet.
Alet.
Ateş alıyor yani bu.
Garla buranla esen eskin, beni sorarsanız Çobansa köyünden Mehmet Ali Keskin. Golan oldu, kuskun oldu, Hacı Ahmet'ten miskin oldu. Deveyi dizinden, pireyi gözünden hurardık. Sekiz karış yerde han kapısını uğramazdık. Kırk avcıydık, kırk mermi attık, bir ördek vurduk. Onu da kovalayı kovalayı tuttuk. Ördeği pişirip yemek için bir neneden tencere istedik. Oğlum babamdan kalma üç tencere var dedi. İkisinin kıranı yok, birin götü yok.
Götü yok tencereye aldık. otuz dokuzumuz çırpı değiştiriyor. Birimiz altını yakıyor. İçindeki ördek yüzüp bize bakıyor. Ördeği pişirdik yedi kırta ırta. Çektik darta darta. Yerke dudaklarımız kabardı, çenemiz ağrıdı, karnımızın haberi yok.
Okan bana.
Sancı olmuş içeride.
Sancı mı oldun? E sen hep böyle mi durdun yere böyle mi oluyorsun?
Böyle oluyor bunu. Sabaha da temizler bunu sen.
Yani at pislediği yeri kız düştüğü yerde yakışır değil.
Ha. Bu sabaha da yatıyor böyle saman yiyor.
Gel kızım gel. Gel.
Evet, Kezban ismi.
Kezban ismi. Fakat e, yanında bir erkek vardı. Erkek değişmiş. Sen çok aynak karısın herhalde. Bu erkeğe değiştirmiş ya.
Çok değiştiririm. Bir kişiden hoşlanmam ben.
Öyle mi?
Evet.
E, öteki e, öteki efeyi ne yaptın bunu?
Ö öbür eveyi kovduk.
Öyle mi?
Evet.
Hangi derede kaldı? Nerede kaldı? Kemik çürüdü mü diye?
Belki. Belki çürüdü.
Hı.
E sen e, bunu da atarsın, geçirirsin.
Atarım.
Ya artık ben atamaz bu.
Öyle mi?
Evet.
Sen bunu zapt edebilir misin?
Evet.
Zaptabilirse atamaz.
Evet. Bu, bunun gaması da var üstelik.
İşte
Var beni korur.
Kılıcı da var.
ben onun için bunu, bu benden kurtulamaz.
Evet. Sevgili seyirciler, e, oyunlar devam edecek. Bizi izlemeye devam edin. Çok güzel oyunlarımız var. Araba oyunları, e, her türlü güzellikler burada. Daha sonra e, e, yöre insanlarla konuşacağız. Onların dertlerini, sevinçlerine ortak olmaya çalışacağız. Bu varlık bilmeler değil mi?
Mi? Hayır, bilmeyenler.
Eskiden siz un çorbalarla, üfelemeçlerle idare ettiniz, tarhana çorbalarına.
Evet, evet, evet. Biz onu
Şimdikiler beğeniyor mu bu yemekleri, eski yemekleri?
Be, indikiler beğenmiyor.
He?
Beğenmiyor indikiler.
Beğenmez değil mi?
Evet, beğenmiyorlar. Sabahla çayla, peynirle, biz evvela tarhana çorbasından büyüdük. Şimdikiler çayla, peynirle sabahla.
Demiyorsunuz, biz neklerle büyüdük. Boğman kız evden.
O devir geçti diyorlar.
Öyle mi?
Evet. Ha.
He.
Devir değişti diyorlar. Zaman değişti, devir değişti, zaman değişti. Biz de değişiyoruz diyorlar.
Evet.
Ha.
Peki. Evet. Biz
Hepimiz atalarımızdan, dedelerimizden kalma bayramlarda yapıyoruz.
her bayram bunu yapıyorsunuz.
Oradan bunu yapmaya da çalışacağız. Daha bizim köyümüzün ihtiyacı çok.